CS2'de 5 farklı hesaptan haftalık drop düşürüyorum. İlk hesabımızda yılan kasası ve fabrikadan yeni çıkmış Nova Turkuaz döküm verdi. Oha. İkinci hesabımızda ise bir adet Rüyalar ve Kabuslar kasası MP7 Fade arkadaşlar. Solgun ve az aşınmış. Kumru zaten alınmaz bunun yanında. Üçüncü hesapta ise bir adet yılan kasası ve bir adet mavi ledin SSC alıyorum. Görevde kullanılmış. Dördüncü hesabımızda ise Rüyalar ve Kabuslar kasası Scar 20 Kumava bulunuyor. Ve sonuncu olarak 5. hesabımızda da Gamma 2 kasası attı ve MP7 kısa sarı attı. Görevde kullanılmış. Gamma 2 kasası da güzel para eder bu arada. Bu hafta toplam 5 hesapta yaklaşık 13,5 dolar kar elde ettik. Diğer hafta videolarında izlemek istiyorsanız takip olun arkadaşlar. 0.11 filo attı.